Ünlü manken Özge Ulusoy, geçtiğimiz günlerde Bağcılar'da bir kozmetik markasının mağaza açılışına katılmıştı. Ünlü model ve marka yönetimi, açılış öncesinde son toplantıdan anlaşmaya yakın kalkmış ama kesinleşmemişti. bir milyon T L'ye anlaştı. Markanın yeni reklam filminde oynayacak olan Özge Ulusoy'un, mağaza açılışında yöneticilerle el sıkışarak bir milyon T L'lik anlaşmaya vardığı öğrenildi. Evlilik teklifi yağıyor. Geçtiğimiz günlerde sunuculuğunu üstlendiği bir davette muhabirlerin sorularını yanıtlayan Ulusoy, geçtiğimiz günlerde sosyal medyadan evlenme teklifi geldiğini söyleyip espri yapmıştım. Bunun ardından günlük evlilik tekliflerinin sayısı yüze çıktı demişti. Kaynak bağlantısı, en son haber ad blog test.